Aziz Yıldırım Dick'i bırakıyor.
Ya.
John Benjamin Toshac'ı alıyor.
Sorry dedi be. Bugün Matador kaybetti.
Allah! Ben bir hediye getirmiştim sana.
Bak.
O ne ya?
Hesap makinesi. Ne oğlum bu?
Abi sen de üstüne gidiyorsun ha iyice.
Hesap makinesi Galatasaray'la olan puan farkımızı hesap makinesinden hesap ediyorum.
Sen de üstüne ne yapacaksın? Apo ne yapacak bu sonra? Ne yapacak ki?
Galatasaray'la arasındaki puan farkı.
Tamam. Apo yapma. Apo yapma.
Yapma yapma hocam.
Apo.
Hocam yapma.
Ne yapması ya?
Apo lütfen.
Yapma deme kardeşim ya.
Apo.
Oğlum ben...
Galatasaray'la arasındaki puan farkı.
Nereye gitti hesap makinesi?
Hesap makinesi tarihe
Ya bir sakin olun ya.
Hocam
Reklama gir.
gömüldü.
tamam.
Reklama bir gir.
Al şunu ya. Al şunu be kardeşim.
Reklama gir. Versene.
Gir gir hadi gir reklama girelim.
Hocam otur hocam.
Gir gir ya.
Hesap makinesi dağıldı Ertem.
Gir çok sakinleşti ya.
Hesap makinesi gitti. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Yapmayın oğlum yani bak.
Apo.
Hocam gel. Ahmet abi gel.
Ertem.
Olur mu?
Geliyor.
Fenerbahçe'nin en önemli şahsiyetlerinden biriyle konuştum. Tamam. Bunu Fenerbahçeli kardeşlerime ben açıklayacağım. Kızabilirsiniz. Aramızda ezeli rekabet vardır. Her şey vardır ama bu hocadan artık kurtulacaksınız. Bu Dick yerine kim geliyor? Ben de burada yanıldım. İtiraf ediyorum. Aziz Yıldırım bu Dick'i tutmalı demiştim. Bu adamı sonuna kadar artık Aziz Yıldırım bu takımda kalmasını sağlamalı. Yani Aziz Başkan bu Dick'i sonuna kadar tutmalı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Merak ettiğiniz isimler var. Fenerbahçeliler şu an Beyaz TV'yi telefon yağmuruna tutuyorlar. Önce yurt dışından geldi bu istihbarat. Sonra da Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'a çok yakınlığıyla bilinen bir isimle teyit etti. Türkiye'yi de tanıyan bir isimle karar kılındığına yönelik istihbaratımı aldım ben. Açıklayayım mı?
Merak etme.
Açıklayayım mı?
Açıkla.
Kariyerli, futbolculuğunda da önemli oyuncuydu.
Ya söylesene oğlum.
Çok önemli takımlar çalıştırdı. Real Madrid'i bile çalıştırdı.
Kimden aldın sen bu bilgiyi?
Çok önemli.
Kimden aldın bilgiyi Rasim?
Türkiye'de de çalıştı. Buraya gel. Hatta Fenerbahçe'nin boşnak bir oyuncusunu yurt dışına götürdü.
Kim lan bu?
Fener'e de zamanında iyi para kazandırdı.
Toşak. Aa.
John Benjamin Toshack geliyor. Aziz Yıldırım Dick'i bırakıyor.
Ya.
John Benjamin Toshac'ı alıyor.
Ya hocam otur.
Allah sizi kahretmesin.
Bunu dinletiyorsunuz bize ya
Ya ayıptır. Çok,
Ayıptır ya
ciddi ciddi.
Ya
çok ayıp.
hakikaten.
kardeşim Toshack önemli bir hoca.
Beyler. Beyler. Bırakın beyler.
John Benjamin Toshack.
Beyler. Beyler. Alo. Rasim bırak bu dik toşak muhabbetlerini ya.
Hocam büyük hoca ya.
Allah aşkına gir reklama lan sen de.
Ya Ertem Toshack kötü hoca mı?
Sıvacı Ertem.
Ya bu ne ya? Arkadaş ben anlamıyorum ya. Bu ne ya? İkisi de gittiler. Kardeşim biz itibarsız dandik bir adamı mı söyledik? John Benjamin Toshack. Hocam önemli hoca değil mi?
Rasim. Lan Rasim sen giderken ben geliyordum.
Baliç'ten para kazandırmadı mı?
Bırak diyorum bu dik toşak muhabbetlerini yapma. Yakışmıyor sana. Ya girsene reklama.
Ya hocam yapma.
Yıl
1948.
1992.
İlk defa FIFA hakemi olmuşum. FIFA bizi seminere çağırmış, koşturmuş, ettirmiş. Arkasından yaşanmış yaşanmış.
Yaşanmış bir olay mı hocam?
Bülent Yavuz da şahittir.
Yaşanmış. Yazmıyorsun yani.
Bülent Yavuz şahittir. Stada girdik, pelemeli oralarda.
Müziği biraz kısın çocuklar. Biraz sesi duyalım.
Derken akşam dedik ki Bülent Yavuz'a, Bülent abi bir lokantaya gidelim.
Dur bir dakika ya.
Gidelim. Gittik, ne istersin? Bülent abi dedi ki bana spagetti getir. Üzerine az kıyma. Ben dedim ki önden bir çorba alayım, sebze çorbası. Arkasından da belki bir grilled chicken. Hani siz seversiniz ya öyle kızarmış.
Tavuk.
Hani kızarmış tavuk falan. Yanında da bir masada böyle şişmanca, kelli felli bir adam oturuyor. Yanında da tombik bir kadın. Belli 60'lı yaşlardalar. Ver müziği, bu müzik çalıyor. Bu müzik.
Ver ver ver.
Ver.
İspanyol.
Her taraf sarı kırmızı, İspanyol bayrağı. Yiyoruz. Bülent abi çok yorgunuz ama koşmuşuz, atletik testten çıkmışız, çok yorgunuz. Ertesi gün de memlekete dönüyoruz. Yanda birden ışıklar söndü. Çok büyük bir metal tabak.
Oley.
Metal bir tabak. İki tane portakaldan büyük, kavun büyüklüğünde parça. Yanında ateşler çıkıyor, alevli. 3-4 tane garson, ver müziği. Müziği getirdiler. O şişman adamla şişman kadın ki belli ama çok kalantor. Gracias, señora, miñora filan. Çatır çutur kesmeler filan. Kadınla adamı afiyetle yediler. Pardon, biz bir gün sonra değil, ertesi gün dönüyoruz. Baba dedim Bülent abiye, bu ne dedim, bilmiyorum ki dedi. Biz zannettik ki kavun. Büyük kavun içinden herhalde şey çıkacak, kavunun içinden böyle zerdemsi, pilavımsı şeyler. Ama et. Garson dedi excuse me. Bu ne dedi? Bu dediler boğa yumurtası. Boğa yumurtası. Boğanın testisleri.
Yumurtalık. Yumurtalık.
Yumurtalık.
Boğanın yumurtalıkları.
Ver müziği, ver, ver.
Boğa testisleri yani halkın
Boğa testisi.
Ya tamam
deyimiyle.
Tamam, yumurtalık.
söyledi, bir kere söyledi.
Tamam.
Tamam.
Koç yumurtası yenmiyor mu? Bu da boğa yumurtası.
Evet, boğa yumurtası.
Böyle ama kavun büyüklüğünde.
Hani bana...
<laughs> Derken dedim ki abi dedim 40 yılda bir geldik İspanya'ya, belki daha geliriz, bundan yiyelim. Bir tane de bize alsan dedim. Çok da pahalı. Çok da pahalı ama ufak tefek para var yani ekleriz kenetleriz gelir. Dedi ki garson sorry.
Bülent Yavuz da mı yiyor?
Tabii tabii.
Allah Allah.
Ne yapacağımızı şaşırdım. Bu akşam yok dedi. Peki dedim yarın akşam biz bir gün sonra gidiyoruz. Yarın akşam isminizi alayım dedi. İsim dedi. CAKR Çakar dedim. Okey dedi. Two person, iki kişi evet. Yarın akşam 8'de gelin dedi. Ertesi gün biz seminer meminer, bir sonraki gün dönüyoruz.
Evet evet.
Ertesi akşam çok havalı bir şekilde şeye geldik. Lokantaya.
Evet.
Birazdan önden orta tabağından sonra harika koç yumurtası yiyeceğiz.
Boğa yumurtası.
Boğa yumurtası, boğa boğa.
Boğa yumurtası yiyeceğiz. Derken yine saat 9 oldu.
Allah Allah.
Işıklar hafif kesildi, ver müziği.
Allah, mutfağın kapısı açıldı, yanarlı geliyor.
Yanıyor bir de.
Yanıyor yanıyor. Ve büyük bir ritüelle geliyor. Büyük bir ritüelle. Oh dedik be. Ömrü hayatımız. Yaşım da 30 falan. Oh be, boğa yumurta. Aa, bir geldi tabağa bir koydular. İki tane şu kadar bir şey büyüklüğünde. Yeşil erik büyüklüğünde şey. Yumurta. Bu ne lan dedim bu. Sorry dedi be. Bugün Matador kaybetti.
Allah.
Bugün Matador kaybetti.